Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok beklediğiniz çük kebabı tarifini veriyorum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben bir çük ustasıyım. Çük kralıyım biliyorsunuz zaten, bunu bildiğiniz için bana dediniz ki abi çük kebabının tarifini ver, evde yapmak istiyoruz dediniz. Ben de bu söylediklerinize kayıtsız kalamadım. Sizlere bugün çük kebabının tarifini vereceğim. Eğer bu videoyu beğenirseniz 150 like'da taşak kebabı yapacağız. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın onun için. Şimdi videoya geçelim. Diyor ki sözleşmeyi kabul et. Kabul et kardeşim. Kabul ettik.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Şimdi diyor ki yine bir başka akşam, yine bir akşam yemeği. Hayat makarnalar gibi sakin ve sıradan. Orospu çocuğu piç. İbneye bak, makarnayı beğenmiyor. Şükret lan ibne. Sıradan diyor göt. Yeter diye bağırdı aniden. Okuyamadım. Hemen geçti amına koyayım. O gün karar verdi. Uzak diyarlara gidip karanlık ne amına hayranlık duyduğu lezzetlerle gizemin amına koyayım, ben okuyamıyorum ki. Hemen geçiyor. Stres oldum amına koyayım. Çıktığı bu zor yolda yağmur, fırtına dinlemeden kararlılıkla ilerledi. Yok amına. Sonunda aradığı yemek ustalarını eski topraklarda Anadolu'da buldu. Vay. Evet, beni buldu arkadaşlar. Öğrendi ki kebap ustalığı birçok sorumluluğu beraberinde getiriyor. Oğlum adam tam kebapçı Mehmet Usta tipi var amına koyayım. Şimdi de her şeyin başladığı yerde yeni görevine hazır. Evet, siz hazırsınız arkadaşlar. Çük kebabın tarifini öğrenmek için beni izliyorsunuz. Şimdi ben de sizlere öyle bir tarif vereceğim ki her gün o çükü yemeden duramayacaksınız. Her gün diyeceksiniz abi biz çükten bıktık abi, çok güzel tamam da bize biraz taşşak kebabı ver de onu da yiyelim diyeceksiniz. Arkadaşlar ben taşşak kebabını da her gün yemeden duramıyorum. Çok güzel yani. Hayatınızda ilk defa da olsa o taşşağı yiyin.
Daşşayla çükü. Bayılırım. Her sabah. O çükü yemeden duramam. Bambaşka bir his. Bunu profesyoneller bilir benim gibi. Daşşak kebabı yemedilerse yaşamadılar demektir. Hele yanında da bir soğan.
Şimdi diyor ki Adana'daki restoranımıza gidelim. Vay. Adana'da restoranımız var arkadaşlar. Biliyor muydunuz bunu? Bence bilmiyordunuz. Adana'da herkesi beklerim bu arada. Adana'ya selamlar. Adana'da sadece çük kebabı bende var arkadaşlar. O dükkanı ben işletiyorum. Her gün 50 kilo çük kebabı satıyorum yani. Size o kadar söyleyeyim.
Şimdi geldik dükkanımıza. İlk satışımızı yapacağız. Bakalım müşteriler çük kebabımızı beğenecek mi? Başla diyoruz. Şimdi ileri diyelim. Diyor ki tabak çıkaralım. Yok amına. Evet, çük kebabımızı da ateşe verdik. Közde yapıyoruz bakın. Çok güzel değil mi be? Üf. Şuna bak. <laughs> Hadi lan. Verin mi lan? Verin mi? Hadi al. Paramız 21 lira oldu. Evet. Neden bu kadar ucuz diye sorabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz gibi et pahalı. İçine tabii ki de çük kebabı yapıyoruz. Bunlar evet yiyorlar, beğeniyorlar. Çünkü hem fiyat uygun hem de tadı güzel. Bu arada ayranınız da varmış. Al kardeşim de niye kebap yemiyorsun amına koyayım? Burası simitçi mi? Kebap yemiyor, sadece ayran istiyor benden ya. Oğlum sen öyle yaparsan biz nasıl kazanacağız para ha? Hayırdır la? <laughs> Evet, çük kebabımız pişti de müşteri gelmiyor. Geldi. Hoş geldin abicim, ne istiyorsun? Bir çük kebabı istiyormuş. Yok amına. Al kardeşim. Kardeşim namına. Al, al abicim. Vereyim mi? Vermeyeyim mi? Vereyim mi? Vereyim mi? Dur lan, önce ayranı vereyim. İbnelik yapacağım bu adama. Çatlama lan. Hadi hadi, paramızı keser sonra ibne. Siktir git. Al kardeşim ayranını iç. İç. Dur biraz ısıtalım amına koyayım. Bir daha gelmesin ayran istemek için. Oğlum ayran kebapla yenir. Kebapsız ayran, ayransız kebap olmaz. Al ateş gibi iç. İçin yansın amına koyayım.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Şimdi birinci günümüzü tamamladık. Çok iyi. İkinci güne geçiyoruz. Diyor ki o domates alalım mı? Alalım bence. Aldık. Artık domatesimiz var arkadaşlar. Çünkü Adana kebaba domates güzel olur. Tabağımızı ekledik. Çük kebabımızı ateşe koyduk. Ben domatesli çük kebabı istiyor. Pişirdik. Al kardeşim domates ye. Ye ye amına.
Boğazıda kalsın.
Al kardeşim. Hadi siktir. Kardeşim ne amına koyayım. Dayı diyelim bunu. Oğlum sen niye habire ayran istiyorsun benden?
Ben orospu çocuğuyum.
He? Oğlum burası simitçi mi lan? Biz nasıl kazançlı çıkacağız? Kebap da yesene. Al kebap ye. Domates ye. Ayran ayran. Ayran dükkanı sanki buraya. Kebabımız pişti, adam ayran içti sadece ya. Ayıp yani. Bak gene geldi. Bir daha ayran deme. Heh, aferin öyle sözümüzü dinle ya.
Aferin.
Dur lan, domates istiyormuş. Hadi. Hadi aferin.
Aferin.
Bir daha ayran iste, iste tamam. Kebap istediğin için bir daha ayran tek isteyebilirsin.
Hoş geldin ablacığım. Al kebabını hazır. Hızlı servis yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Al domates. Domates ye lan. Kilosu 7 lira amına koyayım ye. Ayranlı. Ah şimdi oldu. Ayranlı olur kebap. Bak gene. Neyse bu çocuk yaş küçük. Sana veririm kardeşim ayranlı. Bak çatlama amcık. Bu daha önce geldi İbne. Çatladı ya göt lalesine bak. Oğlum sakin lan, hemen sinirleneceksen sikerim seni. Al domates ye, keyfin gelsin. Kafana al oğlum, kan bassın kafana biraz. Al al hadi siktir. Evet herhalde ikinci günümüzü de tamamladık. Çok iyi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eğer bir dükkan işletmek istiyorsanız benim tavsiyelerimle çok iyi yerlere gelebilirsiniz kesinlikle.
This is Elon Musk.
Şimdi servis alan diyor. Oğlum hepsi pahalı lan, param yetmiyor. Hiçbir şey almayacağım. Oo arkadaşlar tavuk şiş, lavaş, soğan, maydanoz. Bir sürü şey var lan. Oğlum kesinlikle 150 like'da taşak kebabında olması gereken malzemeler burada duruyor. Hepsini taşak kebabına ekleriz isterseniz. Onun için like atmayı unutmayın.
Bambaşka bir his.
Şimdi 3. güne ve bu videonun son gününe geldik. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Evet, şimdi kebabımızı koyalım ateşe, tabağımızı çıkaralım. Dayı ayran mı istiyorsun? Yok, aferin. Oğlum kebap yiyeceksen ayranla yiyeceksin. Ayranla içmeyeceksen kebap istemeyeceksin. Birbirini tamamlayan şey, tamam mı kardeşim? Diğer müşteri için de kebabı koydum. Al ayran. Al lan. Zorlan. Bu çocuğun da herhalde parası yok. Acıdım ya. Habire ayran içiyor. Arkadaşlar bir iyilik yapıp ona verelim mi lan? Al. Oğlum çocuk bonkör çıktı. Ne bonkörü lan? Yani şey utangaç çıktı, almadı. Al kardeşim hadi git. Teyzeciğim hoş geldin, paralarımızı alalım. Hemen servise geçiyorum. Bakın üst üste gelmeyin. Sinirlerim bozuluyor. Ağzımdan küfür çıkacak ha. Hadi hadi hadi, pişmiyor ki arkadaşlar. Çük kebabı olduğu için ne oluyor biliyorsunuz mu? Biliyorsunuz mu? Aynen.
هاي البلوزة مطبوع عليها صورة.
Geç pişiyor. Ondan dolayı onlar da herhalde çük yediğini bilmiyor. Bilmiyorum. Biliyor mu bilmiyor mu? Bazıları biliyor, bazıları bilmiyor.
Bunu profesyoneller bilir.
Yani sert olduğundan yavaş pişiyor. Bunlar da sabırsızlık yapabiliyor bazen. Ablacım çıldırdım ha. Biraz sakin ol, bekle. Al domates ye biraz. Ablacım bak yapma öyle. Yapma. Yapma yapma. Başarısız olacağım.
Aa siktir git ya.
Bıktım.
İbne biraz beklesene. Al ayranını kardeşim. Çatladın yani. Lan niye domates çöpe gidiyor? Domates ağzını kebap yandı ya, görüyor musun? Oğlum domates istesen ne olacak? Bak çöpe attım senin yüzünden. Vicdanın He?
Sikeceğim ya.
Oğlum yemeden gitti. Mal mısın amına koyayım? <laughs> Niye istedim benden? <laughs> Evet, 83 kazanç, 20 bahşiş, 94 toplam. Başarısız, 6 başarılı. Güzel. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz devamı kesinlikle taşak kebabıyla gelecek. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Abone olup like atanın çükü kopmasın.
This is Elon Musk.